Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, kolaylıkla yapabileceğiniz enfes bir börekle geliyorum. Çıtır börek ve gerçekten hamur açmayı bilmeyen herkesin yapabileceği bir börek. Şimdi buyurun bu çıtır lezzetli olan böreğimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Hamurumu yoğurmak üzere 2 su bardağı ılık suyu tabağıma aldım. 2 çorba kaşığı sıvı yağ dahil ediyorum. Unu dahil etmeye başlıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz dahil ediyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyoruz ve kontrollü ilerliyoruz un açısından. Hamurumu oluşturdum. Bir 6-7 dakika, aslında tam da 10 dakika bile yoğursanız çok da güzel olur. Bu tarz hamurları yoğurmak çok önemli. Bir 10 dakika yoğurun, elde yoğuranlar için diyorum. Ama makinede yoğuruyorsanız 5 dakika yeterli geliyor. 5 bardak un kullandım. Üzerini kapatacağım. 15 dakika dinlendireceğim. Hamurum 15 dakika dinlendi. Tezgaha bir miktar un aldım ve bezeleri ayırıyorum. Bezelerimizi oluşturuyoruz. Bezelerimi oluşturdum. Tezgahımın bir kenarına bir miktar un serptim. Bezeleri üzerine alıyorum. Üzerini örtüp 10 dakika dinlendireceğim. 16 tane beze oluşturdum. Evet, üzerini örttüm. 10 dakika bekliyoruz. 10 dakika dinlendirdim. Bezemin altına üstüne un alarak açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıp kenara alıyorum. Evet. Açıp açıp kenara alacağım. Tamamını unla açıyoruz.
Bezelerimin tamamını açtım. Tabağa sıvı yağla yağladım. Açtığım hamurları tabağa alıyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde her tarafını yağlıyorum. İkincisini de aldım. Tamamını böyle üst üste alarak yağlıyorum. Evet, şunu da belirteyim. Böyle ikili ikili üst üste alıyorum. İki tane aldım. Şuraya iki tane aldım. Bu şekilde ikili ikili yağlıyorum. Tamamını yağladım. Şimdi üzerini kapatacağım. Dolapta bir saat dinlendireceğim. Evet, bir tane soğanım var. Soğanı doğrayarak tavaya aldım. Biraz pişiriyorum. Soğan bir miktar kavruldu. Bu aşamada kıymayı dahil ediyorum. Kıyma da bir miktar piştikten sonra tuz ve baharatlarını da dahil ediyorum. Evet, biraz daha pişince kenara alacağım, soğumaya bırakacağım. Hamurumu dolaptan çıkardım, tezgaha yağladım. Şöyle iki tanesini üst üste getirdim. Yani farklı teknik de uygulayabilirsiniz de ben böyle yapıyorum, orta kısmını biraz daha inceltmek için. Şöyle aldım tezgahıma, üst üste tutup açacağım.
Bir arkadaşımız geçen gün sormuş nasıl ince açabilirim diye. Hamurun yoğrulmasından açımına kadar her aşamayı kanalımdaki videolardan iyi takip ettiğinizde, çünkü ben genellikle anlatarak yapıyorum. Aynen uyguladığınızda, tabii ki unu da önemli, aynısını yapabilirsiniz. Biraz da elinizi yağlayın. Eliniz kuruyken hamuru tutmayın. Evet, açtım. Yeteri derecede katlıyorum. Karşı tarafı da böyle getiriyorum. Kıymalı iç harcımdan koyuyorum. Şöyle köşesine güzelce. Kıymalı iç harcı koyduktan sonra şöyle köşelerden tekrar katlıyorum. Ben kıymalı iç harç olarak hazırladım. Ama ıspanaklı, pırasalı, patlıcanlı her türlü yapabilirsiniz. Patatesli, hepsini kaldırıyor. Bu börek gerçekten enfes. Her şeyi kaldırır. Her türlü iç harcı. Evet. Sardım. Şöyle hafif hafifçe şöyle esnetiyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye götürüyorum. Hamurların tamamını, 16 tane bezenin tamamını bu şekilde ikili ikili açarak aynı şekilde sarıyorum.
Hemen bunu da tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerini örteceğim. Yarım saat böyle dinlendireceğim. Şimdi üzerini açtım. Sıvı yağ sürüyorum üzerine çok az. Ayrıca fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Bir 5 dakika fanda pişireceğim. Daha sonra alt üst ayara çevireceğim. Ve ister bıçakla ister herhangi bir kesici aparatla böreklerimizi bu şekilde bölüyoruz. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirmeye götürüyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Böreğimiz şöyle altını üstünü göstereyim. Çok güzel pişti. Görüyorsunuz, çıtır çıtır dökülüyor. Bizlerden bu kadar. Yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.